14 Mayıs seçimlerinde adaya göre mi oy vereceksiniz yoksa partiye göre mi oy vereceksiniz?
Partiye göre vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Peki alır mı, kazanır mı sizce?
Kazanırız, kazanırız.
Birinci turda
Birinciye çıkacağız şimdi.
120-130 farkından kazanır gider.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Tekinlerden hayır gelmez ki, onlar ne iş yapacak ya? Anarşistiyle fotoğraf çeken adamdan niye hayır gelir ya? Tayyip'ten başkasını biz tanımıyoruz ya. Anca Tayyip'i tanıyoruz.
O zaman siz partiye göre değil de adaya göre oy veriyorsunuz.
Evet. Adaya göre ben Tayyip'ten başkasına vermem ben. Tayyip süper bir adamdır.
Abi 14 Mayıs seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Ha, duydun mu? Bir daha diyeyim. Tayyip Erdoğan'a. Şuramı kessen yine başka yerine vermem. Karaman'ın Karacören köyündenim. Bana deli hakkı.
Buna deli hakkı derler.
Deli hakkı derler. Ha, tek kelime Recep Şeker'e de selamımı söyle.
Ha, Karacören'de deli hakkı derler buna.
Recep Şeker'e tek kelime selam söyle.
Teşekkür ederiz. Abi siz 14 Mayıs'ta kime oy vereceksiniz?
Tayyip'ten başka kim var ya? Kim var? Türkiye'nin ikinci Atatürk'ü o. Bu rahatlığı bu millet bulamaz.
Siz o zaman seçimde adaya göre mi partiye göre mi sorusunun cevabını adaya göre olarak cevaplıyorsunuz.
Ben partiye göre de adaya göre de sonra bu Recep Şeker Karaman'a bir iş yapmadı. Biz seçtik onu, gönderdik. O bir iş yapmadı. Herhalde onu değiştireceğiz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Tayyip'ten başka bu memlekete sahip kimse olamaz. Eğer Kılıçdaroğlu gelsin, Libya, Irak'a döner bu Türkiye.
Adaya göre mi partiye göre mi oy vereceksiniz?
Vallahi onlar bu arkadaşlara sor, ben o işten anlamam.
Ben partiye
Kılıçdaroğlu'na
veriyorum. CHP'ye veriyorum. Ben Çiğdemli köyündenim. Davgondos.
Sizce aday mı önemli, parti mi önemli seçim döneminde?
Parti de önemli, aday da önemli.
O zaman sizin Cumhurbaşkanı adayınız Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayınızı partiye göre mi, adaya göre mi belirliyorsunuz?
Partiye göre veriyorum.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kim olabilir? Baştaki adam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Abi merhabalar, 14 Mayıs'ta kime oy vereceksiniz?
AK Parti.
Peki sizce seçimde aday mı önemli, parti mi önemli?
Ya şimdi aday önemli de şimdi bir yanında da partide. Şimdi yani aday da tabii önemli. Ama partide şimdi yapabilecek başka kimse ben zannetmiyorum ya. Yani altılı masa var ama bilmiyorum şimdi. <laughs> İşin açığı.
Güven olmaz yani.
Yani tek adam olsa yapacak veririz de bence zannetmiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın başka yapacak olan.
Peki sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Aynı AK Parti.
Peki sizce de aday mı önemli, parti mi önemli?
Aday önemli ya. Partiye bakma, aday önemli yani. Adam gibi adam önemli.
14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Peki sizce seçimde oy kullanırken aday mı önemli, parti mi önemli?
<laughs> Nasıl yani?
Yani sizce adayın mı daha önemi var yoksa partinin görüşünün mü önemi var?
Parti yani <laughs> Tayyip Erdoğan.
Peki çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, sağ olun.
Hadi sağ olun. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Allah size Allah.
14 Mayıs'ta oy kullanırken adaya mı önem veriyorsunuz, partiye mi önem veriyorsunuz?
Fark etmez, CHP.
Evet, o zaman Cumhurbaşkanı adayınız Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Abi 14 Mayıs'ta oy kullanırken sizce aday mı önemli yoksa parti mi önemli?
Tabii ki Erdoğan önemli. Biz milletvekiline oy vermiyoruz zaten yurt dışından. Evet ki Erdoğan önemli yani.
O zaman sizin bu seçimdeki Cumhurbaşkanı adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Adayımız değil, Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanı.
Evet.
14 Mayıs'ta seçimde oy kullanırken sizce aday mı önemli, parti mi önemli?
İkisi de.
Peki sizin bu seçimdeki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
İnce tabii ki.
Peki neden İnce?
Yani beni çekiyor. Söyledikleri mantıklı. Onun dışında ülkenin gündemine bakıyor, asıl sorunlara bakıyor. Yani sağa sola çay fırlatmak yerine gerekeni yapıyor.
14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sizce aday mı önemli, parti mi önemli?
Bence adayın çok bir önemi yok. Ama illaki etkisi olacak. Ama daha çok parti önemli.
Partinin ideolojik görüşleri, siyasi fikirleri mi önemli o zaman?
Tabii ki. Yani ileride ne yapacakları, ne yapmayacakları daha önemli olacaktır.
14 Mayıs'ta oy kullanırken sizce aday mı önemli, parti mi önemli?
Yani hiçbir fikrim yok.
Yani sizce siyasi partinin ideolojik fikirleri mi yoksa siyasi partiden bağımsız adayın bu ülkeye olan katkıları mı, yapmak isteyecekleri mi?
Tabii ki bu ülkeye olan katkıları yani.
Peki sizin bu seçimde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Yani ya ben çok politikayla ilgilenmiyorum, siyasetle ilgilenmiyorum ama Muharrem İnce'ye daha yatkınım.